Şimdi arkadaşlar, şimdi saklambaç oynayacağız. İlk ebemiz benim. Başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi konuklarımız da var. Başlamadan önce bir tanıtayım diyeyim. Burada Emre arkadaşım var. Burada da Yunus arkadaşım var. Arkadaşlar, şimdi ilk ben sayacağım demiştim.
30'a kaça kadar?
Bir 50'ye kadar sayalım.
Ama yavaş say çünkü Alan dar ya.
Tamam. Arkadaşlar, bir tek salon var. Başlıyoruz.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. <laughs> Acaba şuradaki kim? <laughs> Arkadaşlar, Emre'yi sobeledik. Yunus kazandı arkadaşlar. Emre sayıyor. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20.
Arkadaşlar, gizli odam burada.
Söylemiyorum. Biri koltuğ. Yunus koltuğun arkasındasın.
Ebe. Hangi koltuk dedi?
O baktım böyle.
Yo, o koltuk.
Yo. Batuhan çıkabilirsin.
Adama bilimiz yerli ve belli direksiyon.
Geç.
Arkadaşlar, bu son turumuz. Ebe bekle dur sayma. <laughs> Şuradan ben bir çıkana kadar. Akşam olacak.
Ya bu ne bak ya.
Arkadaşlar, şimdi Yunus ebe. <laughs> Bu niyeyse sırayla oldu ama neyse. Bence bir düşünelim nereye saklanacağımızı, sonra başlayalım. Çünkü çok kısıtlı yer kaldı. Emre, sen nereye saklanacaksın? Aynı yere saklanmak yok.
Dur dur.
Ben buldum. Tamam Emre, sıra sende, sen bul. Arkadaşlar, ben buldum.
Tamam, ben de buldum.
Bir saniye. Arkadaşlar, ben nereye saklanacağım söyleyeyim mi? Neyse, söylemeyeyim şimdi, bunlar duyacak var ya.
Ben gıcıklık olsun diye sessiz sayacağım.
Hadi say. Hayır, öyle bir şey yok.
Başladı. Yavaş sayar.
Ama dur, burası çok kötü ya.
Hemen
Ya saklanamadık ki oğlum. Sesli say. Sesli say.
10 saniye daha veriyorum.
Sesli say.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Emre. Gördüm seni. Ya.
Yine ben kazandım.
Ya hep Batuhan kazanıyor. Batuhan'ı bir...
Konuşma. Arkadaşlar ben yendim.
Ya sus ya.
Kazanan benim. İnşallah videoyu sevmişsinizdir.
Hadi.
Sayıyorum içinden.
Hayır kanka bitti.
Ben de video çekiyorum şu an.
Bitti. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.